Öncelikle selamünaleyküm diyorum arkadaşlar. Accuratedersleri nokta com sitemizin ikinci dersine başladık arkadaşlar. İlk dersimizde bilgisayarımızda var olan bir resmi bilgisayara aktar, Accurate'e aktarmayı görmüştük. İkinci dersimizde ise e, scanner'ımızda bulunan, tarayıcımızda yani bulunan bir resmi bilgisayarımıza aktarmayı göreceğiz arkadaşlar. E, bu yine hoş geldiniz ekranınızda bilgisayarda Accurate ilk açtığımız zaman hoş geldiniz ekranı karşımıza geliyor. Burada üçüncü seçenek olarak e, Accurate ders, e, Accurate'de e, resim tara seçeneği adı altında bulunur. Resim tarayı tıkladığımız vakit e, scanner'ımızın bilgisayara bağlıysa herhangi bir hata veya sıkıntı vermeden direkt rahat bir şekilde açmasını sağlar. E, her tarayıcıya göre bu tarz e, menüler farklıdır. O yüzden tarayıcıyı fazla anlatmak istemiyorum. Burada seçtiğimiz dosyanın büyüklüğünü vesaire seçtikten sonra resim taramak için e, yalnız bütün tarayıcılarda sabit olan bir şey var. Biri preview, preview yani bu şey demek oluyor. E, ekran scanner'ımıza koymuş olduğumuz arka cebi diye düşünün. Cebin sadece bir kısmını almak isteriz ya. Öncesinde bir preview'a basarız. Scanner'ımıza koymuş olduğumuz arka cep olur, nakış olur, e, ne bileyim pantolon olur, resim olur vesaire gibi şeylerin e, nerede, nasıl konumda olduğunu görmek için kullanılır. Bu konumu gördükten sonra e, özellikle atıyorum bize ufak bir kısım lazım olur. Bu kısmı seçmemiz için bize yardımcı olur. Örneğin verdiğim gibi şimdi onu uygulamalı bir şekilde gö- göstermek istiyorum. Atıyorum bizim şurada küçük bir gördüğünüz gibi resimde ufak bir deneme maksadıyla bir kart vizit koymuştum. Şu kart vizitin tamamı değil de bana sadece şu kadar kısmı lazım. O yüzden bunu seçiyorum ve hem konumunu hem de seçmek istediğimiz kısmın miktarı seçmemiz için preview bize lazım olur. Konumunu ve seçmek istediğimiz kısmı seçtikten sonra scan tuşuna basarız. Scan da taramak anlamına gelmektedir. Taramayı başlatır. Ve bu yüzde yüzü bulduktan sonra Accurate ekranımıza desenimiz, resmimiz gelir. Bunun ardından detaylı bir şekilde veya istediğimiz şekilde desenimizi yapabiliriz. Bu şekilde de bu dersimizin sonuna geldik. Hepinize iyi günler.